Arkadaşlar merhaba. Aracımız 2023 model Nissan Qashqai. Lastik basıncını sıfırlayalım. Ana ekranda tabi ben havaları ayarladığım için buradaki ikaz söndü ama yine de netleştirelim. Bakın. Şuradaki tuş. Seçtik. Ok. Şimdi bu ok... Cırcır cır var yukarı aşağı doğru giden Onu direkt üstüne bastığınızda o aynı zamanda ok oluyor. Bakın şurada e, TPMS sıfırlama diyor. Tekrardan bunu aşağı doğru basarak ok şeklinde alıyoruz. Sıfırlama onaylansın mı? Yine cırcırla aşağı doğru yani yukarı doğru bakın o gözüküyor. E, fokuslayamadım kusura bakmayın. Evet sıfırlama onaylansın mı? Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.